Samsung Galaxy S25 akıllı telefon ailesi S25 Ultra, S25 Plus ve S25'ten oluşuyor. Her üç modelde de 3 nanometre Snapdragon 8 Elite işlemci var. S25 ailesinin en önemli özelliği yapay zekanın akıllı asistan olarak hayatın içine iyice girmesi olarak gözüküyor. Bu sayede konuşarak, yazarak, çizerek ya da ekranınızı göstererek Galaxy AI'dan yardım alabiliyorsunuz. S25 serisinde fotoğraf ve video çekimi ile düzenlemede de yapay zekanın rolü artmış. Yeni seride Now Brief adlı özellik dikkat çekici. Ekranın alt kısmında yer alan Now Brief günlük kişiselleştirilmiş bir özet sunuyor ve bilgiye daha kolay erişim sağlıyor. 3 modelin de farklı teknik kapasitesi var. Ekran boyutu S25 Ultra'da 6.9 inç, S25 Plus'ta 6.7 inç ve S25'te 6.2 inç. Batarya kapasitesi S25 Ultra'da 5000 mAh, S25 Plus'ta 4900 mAh ve S25'te 4000 mAh. S25 Ultra Titanyum, S25 Plus ve S25 Armor Alüminyum çerçeveyle korunuyor. Kalem kullanmayı sevenler için güzel bir haber daha var. S25 Ultra dahili S Pen'le geliyor. S25 Ultra 256 GB 83.499 lira. S25 Plus 256 GB 63.499 lira. S25 128 GB 51.499 lira.